iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Sağım, sağlam, sağlamayan ebe.
Sen
Vay para.
Aa, Mili. Mili.
Ha bir de hadi hadi iyice saklanın ya.
Nerede? Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz bitti. Evet, sebeledim. Sen sebeledin.
Fatma.
Fatma'yı bulacağım.
Öğretti. Atma. Ya niye kopya çektin ama olmaz, sayamaz baba. Sayamaz.
Sen ebesin Hulusi. İlk seni sebeledim. Say.
Tamam, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, bir, on iki, on üç, on üç, on üç.
Sayılmıyor.
Arkadaşlar abi. Abone olun, abone olun tamam mı arkadaşlar? Hadi bulalım.
Sen niye çıkıyorsun?
Ay ya baba.
Sen ebesin. Seni gördüm. Seni gördüm.
Ama yine zaman Arkadaşlar bakmayı buldum.
Sen niye çıkıyorsun ya? Allah Allah. İyi hadi say.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yirmi sansür.
Sayıyor.
Baba ya, baba, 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 oldu. Oraya gitti. Geldim.
Ya sen niye söylüyorsun Hulusi yerimi? Ben mi ebeyim? Hulusi ebe. İlkimizi seni söyledim. Geç.
Birisi gördüm.
Ya ilk seni geç. Geç.
Arkadaşlar, şimdi ben sayıyorum.
Bakma sen bakıyorsun ama.
Bir, iki, üç, tamam bak bak. On. Onda başladım arkadaşlar. Neredesiniz?
Ha tabii. Ha, Fatma'yı bu. Ben söyledim.
Fatma. Fatma arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hadi ablayı bul.
Abone olun arkadaşlar.
Yatak odasına bak, yatak odasına bak. Koş koş koş. Beraber yatak odasına bak, koş.
Elma Fatma. O da değil. O da değil. He? He. Uf.
Söyleme orada değildi.
Ya. Ses.
Kime be?
Fatma. Fatma. Hayır.